dokuz sıfır otuz bir sürümümüzle birlikte zamanlanmış görevler eklentisine üç yeni ön tanımlı işlem daha eklenmiştir. Bu işlemlerden bahsetmek gerekirse öncelikle muhasebe döviz çevrim işlemi, e-belge cari güncelleme işlemi ve açık reçete analizi desteklenmiştir. Muhasebe döviz çevrim işleminde parametre olarak yıl kodu, başlangıç ay kodu, bitiş ay kodu, baz tarihi ve şubeler dahil parametreleri kullanılabilmektedir. E-belge cari güncelleme işleminde herhangi bir parametre bulunmamaktadır. Bu işlem çalıştırıldığında hem e-fatura cari güncelleme hem e-irsaliye cari güncelleme işlemleri ardı ardına çalıştırılmaktadır. Son olarak açık reçete analizinde de başlangıç stok kodu, bitiş stok kodu, revizyon no ve planlama tipi parametreleri desteklenmiştir. Bu şekilde zamanlanmış görevlerde sizin seçeceğiniz işlemler için belirlediğiniz tarihlerde işlemlerin otomatik olarak gerçekleştirilmesini sağlayabilirsiniz.